Tekrar geri dönelim. Molino açıldıysa çok güzel bir kafe var orada.
Tekin abi ve Emre Kartalkaya'nın tozunu attırırken.
Peki abi.
Geçtim abi.
Bir bara gidiyoruz değil mi?
Tamam abi.
Bir bara gidiyoruz.
Aynen. Peki.
Evet, Köroğlu pistlerine çıktık. Köroğlu liftinden. Arkamda gördüğünüz. Burada Dede Latif, Efe Ayvaz Kırat diye hep siyah pistler var. Dede kırmızıymış. Önce Dede'den ineceğiz. Hava hala çok güzel.
Hızlı mı gideyim?
Nerede kaldın be Tekin abi ya?
Morena Kafe'deyiz. Kartalkaya'da. Kartal tarafı çok güzel. Ahşap döşemeler. Milli takım da buradaymış. Havanlar ahşap komple. Çok şık bir yer. Canlı müzik de oluyor sanki. Askılar falan. Dışarısı pek görünmüyor galiba ama çok güzel bir kar manzarası da var dışarıda. Burada şöminemiz falan da var. Harika bir mekan. Ben çok sevdim. Evet, Kartalkaya'da Telif'ten çıkıyoruz yukarı. Burada güzel kırmızı siyah pistler var. Ve bakın sağ taraf Kartalkaya'nın platosu. Çok güzel bir pist, geniş. Hemen şurada da sol tarafında görüyorsunuzdur belki. Fun Park var, Snow Park. Boardçular için özellikle. Etraf gördüğünüz gibi bembeyaz, pırıl pırıl, çok geniş, çok ferah, güzel bir kar tesisi, kayak tesisi. Bayıldım yani ben buraya. İnşallah haftaya da hava güzel olur. Tekrar gelirim. Çok güzel. Güneş mükemmel şansımıza. Her şey mükemmel.
Platosundan iniyorum. Çok zevkli bir pist ama çok kısa bir pist. Etrafı da göstereyim size. Yarısını da aklıma geldi çekmek. Şimdi çekiyorum yarısına itibaren. İşte oteller bölgesi. Bu kadar otel var. Gördüğünüz gibi tam Bansko Plato gibi. Geniş, rahat. Bakın işimizden çıktı aletler. Pisti temizlemeye. Böyle güzel, yumuşak, güzel bir pist. Arkadaşlar, otobüste tanıştığım arkadaşlar beni bekliyorlar. Şimdi onlarla buluşacağım. Bir kere daha çıkacağız. Sonra dönüş vaktimiz geliyor. Bakalım onlar nerede? Sanırım bir tanesi geçmiş. Geliyorum Emre. Tekin burada. <laughs> Evet. Bu lifte bineceğiz. Son kez platoya çıkacağız ve belki görmüyorsunuzdur, güneş var çünkü. Şuradaki tepenin hemen altındaki sağdaki uzun pistten aşağı inip otellere varacağız. Oradan da otobüsümüze ineceğiz.